Yoğun bir gayreti var. Gerek istatistik veriler, gerek trendler gösteriyor ki başarılı neticeler alıyoruz. Çalışmalara nasıl baktıkları, nasıl yaklaştıkları, nasıl değerlendirdiklerini alarak günün sonunda bir ortak bir paydada bu düşünceleri buluşturmak ve aynı şekilde hem afet ve acil durumlardan sivil topluma kadar doğrudan vatandaşımıza dokunan, vatandaşımıza her gün temas eden bir hizmet alanında faaliyet yürütüyoruz. Dolayısıyla vatandaşın günlük hayatına bu kadar yoğun temas eden birimlerimizin vatandaşımıza hizmet götürürken olabildiğince hızlı, etkin, verimli, kaliteli, ekonomik, bürokratik süreçleri olabildiğince azaltan ve vatandaşın da katılımını esas alan bir anlayışla çalışmaları temel hedefimiz. Bu hedef doğrultusunda İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatları çerçevesinde yürüttüğümüz bir izleme değerlendirme sistemimiz var. Bu sistem ana olarak şöyle çalışıyor. Ankara'dan bakan yardımcılarımızın başkanlığında oluşturduğumuz heyetlerle bütün illerimizi ziyaret ediyoruz. Geldiğimizde öncelikle valimizi ziyaret edip bir genel değerlendirme yapıyoruz. Sonra Ankara'dan beraber geldiğimiz arkadaşlarımız ve ilden il yöneticilerimizin katılımıyla bir değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Arkasından sivil toplum kuruluşlarımızı, onların temsilcilerini, bakanlığımızın yürüttükleri faaliyetlere bakışları nasıl, değerlendirmeleri neler, bize önerileri, tavsiyeleri var mı, eksik aksak yönlerimiz olup düzeltilmesini önerdikleri, düşündükleri alanlar var mı, onları dinliyoruz. Yine bakanlığımızın yürütmüş olduğu faaliyetleri özellikle yürüyen projeler kapsamında yerinde görmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde bizden doğrudan hizmet almış olan vatandaşlarımızdan da arkadaşlarımız görüşmelerde bulunarak bu hizmet sunumu sırasında edindikleri bilgileri, tecrübeleri de bize aktarmalarını istiyoruz. Bu çerçevede yürüttüğümüz bir izleme değerlendirme sistemimiz var. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın devleti temsil etmek, milletin gönlünü kazanmakla olur sözü var. Bu söz doğrultusunda da bütün çalışmalarımızın gidişatını bunu ilke edinerek yerinde görmeye, değerlendirmeye çalışıyoruz. Bugün bu çerçevede Sakarya Valiliğimize geldik. Emniyet Genel Müdürlüğümüzden, Jandarma Genel Komutanlığımızdan, Göç İdaremizden arkadaşlarımızla birlikte Öncelikle Sayın Valimizi ziyaret ettik. Arkasından da biraz uzunca bir bakanlığımızın ilimizde yürüttüğü faaliyetlerin gidişatıyla ilgili kapsamlı bir değerlendirme çalışması birlikte yaptık. Bundan sonra da hem bazı birimlerimizi ziyaret edeceğiz. Arkasından sivil toplum kuruluşlarımızla bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Ve günün sonunda da son bir değerlendirme ile çalışmalarımızı tamamlayacağız. Buradaki temel amacımız şu arkadaşlar. Bir taraftan Ankara'dan bizim bakışımızı, yaklaşımlarımızı doğrudan ilde bulunan arkadaşlarımıza iletmek. Bir taraftan ildeki arkadaşlarımızın değerlendirmelerini, düşüncelerini, önerilerini yüz yüzeyken doğrudan almak ve bir ortak bir paydada bu düşünceleri buluşturmak ve aynı şekilde hem bizden hizmet almış olan vatandaşlarımızın hem de sivil toplum kuruluşlarımızın bu yürüttüğümüz çalışmalara nasıl baktıkları, nasıl yaklaştıkları, nasıl değerlendirdiklerini alarak günün sonunda bir kanaate, değerlendirmeye ulaşmak. Şu anda arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler başta emniyet asayiş hizmetleri olmak üzere Sakarya'da oldukça iyi durumdayız. Arkadaşlarımızın yoğun bir gayreti var. Gerek istatistiki veriler, gerek trendler onu gösteriyor ki başarılı neticeler alıyoruz. Bu çerçevede de hem başta Sayın Valimiz olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gayretli çalışmalarının devamını diliyoruz. Bütün bu ziyaretler toparlandığında, bittiğinde yıl sonunda ülke genelinde genel bir değerlendirme raporu da yapacağız. Bundan sonraki dönemlerde belirleyeceğimiz stratejiler, atacağımız adımlar da bunlardan istifade edeceğiz.